Merhaba arkadaşlar. Böreğimiz için ilk önce 2 adet yumurta ekledim. 2 su bardağı süt ekleyeceğim. Güzelce karıştıralım. 1 su bardağı dolusu sıvı yağımızı da ekledim. Güzelce karıştıralım. Bütün malzemelerin birbirine güzelce karışması gerekiyor. Dilerseniz blenderla da çırpabilirsiniz. Evet, bu şekilde karışımımız hazır. Diğer yanda iç malzemesi olarak gördüğünüz gibi kaşar peynir, beyaz peynir, orta yağlı ve bir bağ maydanoz doğradım. Maydanozu ben çok sevdiğim için fazla kattım. Sevmeyenler katmayabilir. Bu şekilde iç harcımızı hazırladım. Ve hazır yufka kullanacağım arkadaşlar. Şöyle hem tatlı hem de böreklik yufkamızı kullanacağım. Malzemelerimiz tamam, başlayalım. Şu şekilde yufkamızı açtık. Burada 40 adet var. Herkesin bildiği gibi. Şöyle kenara alacağım. Şu şekilde yufkamızı serdim. İçine peynirimizi serpelim. Ve şu şekilde büzeceğiz. Adı üstünde büzgülü börek arkadaşlar. Bu şekilde pile yaptık. Ve şu şekilde yerleştirdim. Şuradan ikişer adet alıyoruz. Şöyle koyalım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle.
Böreğimiz hazır. Şu köşesine de bir tane yan olarak çevirdim. Şöyle bir bakalım. Sosumuzu güzelce karıştırıp şöyle üzerine gezdireceğiz. Su böreği tadında hem çıtır hem yumuşak bir şekilde böreğimiz olacak. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Bol bol iç harcımızdan gezdirelim. Bu şekilde hem misafirlerimize hem kahvaltıya lezzetli bir börek tarifimiz. Bu harcı döktükten sonra arkadaşlar bir 5-10 dakika dinlendirin. Kendini bir çeksin. O homojen kıvam içerisine çekmesi gerekiyor hamur olmaması için. Dinlendirdikten sonra fırınımıza verelim. Bu şekilde hazırladık. Pişirelim şimdi. Böreğimiz çıtır çıtır oldu. İçi yumuşacık, bol peynirli. Arkadaşlar mutlaka tavsiye ederim. Yapın misafirlerinize, kahvaltıya. İnanılmaz lezzetli.